Hazırsak buyurun. Nurgül Hanım.
Merhaba, hoş geldin Okay.
Merhaba.
Nurgül Günaydın, Demirören Haber Ajansı, Futbol Arena aynı zamanda. Okay, bu sezon en istikrarlı performans gösteren oyuncularından bir tanesisin Trabzonspor'un. Savunma hattı da orta sahada Trabzonspor bu sezon istikrarlı bir görüntü veriyor. Sen bunu kendi performansına bağlı olarak niye bağlıyorsun? Fiziksel hazırlığına mı, özgüvenine mi, yoksa oyun içindeki rolüne mi bağlıyorsun bu sezonki performansını?
Ee, açıkçası tabii takım olarak öncelikle e, iyi bir havamız var, iyi bir oyunumuz var. Bunu oturttuk hocamızla geçen seneden itibaren. Ee, benim kişisel olarak herhangi bir şey değişmedi. Ben her zaman yıllardır yaptığım gibi e, yüzde yüzümü verip idmanlarda çalışıp saha içinde elimden geleni yapıp takıma yardımcı olmaya çalışıyorum. Ee, futbol bir takım oyunu ve dediğim gibi bütün arkadaşlarımızla beraber e, önce burada elimizden geleni yapıp sonra da hafta sonu maçlarda iyi bir performans sergilemeye çalışıyoruz.
Yunus Emre Sel, Sabah Gazetesi. Okay, uzun bir Avrupa yolculuğun oldu. Tekrar Trabzonspor'a döndün. Bu dönüş sürecinden şu ana kadar geçen zamanı e, ilk döneminle kıyasladığında Trabzonspor adına nelerin değiştiğini söyleyebilirsin?
E, tabii benim e, yurt dışında olduğum dönemde bir şampiyonluk yaşandı ve şehrin bu, bunun etkilerini şehirde görebiliyorum açıkçası. E, ve bence bunun olumlu tarafları var. E, takım içerisinde daha stabil bir ortam var. Kulüp içerisinde daha e, düzenli bir yapı olduğunu söyleyebilirim. E, zirveye oynayan, yarışmanın içinde kalan bir Trabzonspor'un dinamiklerinin nasıl oluşması gerektiğini bence yönetimimiz ve hocamız gayet iyi biliyorlar. O yüzden ben olumlu yönde geliştiğini söyleyebilirim.
Ben milli takımı sormak istiyorum ilk olarak. Milli takım playoff'lara gitti. E sen de bir milli oyuncusun ama seçilme durumu bazen seçiliyor, bazen seçilmiyor. Burayla ilgili düşüncelerin nelerdir? E, ayrıca takımda da kaptanlık görevi üstleniyorsun. Gençlerle iletişimini sormak istiyorum. Nasıl gençleri var Trabzonspor? Çünkü çok fazla genç oyuncuya yatırım yapıldı bu sene.
Evet. E, milli takım, milli takım konusunda tabii ki e, karar bizim Montella hocamızın. E, bu konuda bizim tek yapabileceğimiz şey futbolcu olarak nasıl önceki günlerde olduysa dediğim gibi e, takımda iyi performans vermek. Bunun dışında yapabileceğimiz bir şey yok. Hocanın kararına saygı duymamız lazım. Birçok maçta görev aldım. E, zamanında bazen çağrıldım, bazen çağrılmadım. Bunu da hep saygıyla karşıladım zaten.
E, ileride de çalacağım günler olacaktır. Olmasa dahi e, dediğim gibi benim odaklandığım tek şey saha içi ve kendi işim. Takım içindeki duruma gelirsek de dediğiniz gibi çok genç oyuncumuz var. Ben de burada açıkçası onlara elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Çünkü e, yurt dışında oynamış biri olarak orada başka bir ülkeden gelen birinin çektiği zorlukları da açıkçası tecrübe ettiğim için onlara adapte etmeye çalışıyoruz şehre. Bence iyi, iyi de iyi yolda olduğumuzu da düşünüyorum. Burada gördüğünüz zaman bütün genç arkadaşlarımızın yüzü gülüyor. Şehirle bütünleşme içerisindeler, e, içerisinde hepsi. Şehrin dinamiklerini öğreniyorlar. E, yani benim açımdan bence onların buraya yüzünü gülerek gelmesi sahada performanslarına da yansıyacaktır diye düşünüyorum. Bence en önemli şey bu. Biz de burada üstümüze düşen görevi tabii ki yapıyoruz.
Serkan Geç, Kadırga T V. Okay, e, tabii Süper Lig'de, e, Süper Lig'i nasıl değerlendiriyorsun? Trabzonspor'da zirve takibini ve yarışın içerisinde e, takımlar için, rakipler için hedef anlamında e, nasıl bir değerlendirme yaparsın? Teşekkür ederim.
Ee, bunu daha önce de dile getirdik. Hocamız da birçok kez dile getirdi. Ee, yani geçen sene özellikle sıkıntılı bir süreç geçirdik. Onun üzerine bir yapılanma oldu ve yeni bir takım inşa edildi. Eski oyuncuların üzerine ve e, bu sene iyi başladık lige. Burada önemli olan odaklan, odaklanacağımız şey saha içinde ne verdiğimiz, oyunumuz açıkçası. Bu seneki oyunumuz bize bu sene olmasa dahi önümüzdeki birkaç sene içerisinde belki de şampiyonluk yolunu açacak en önemli kilit noktalardan bir tanesi. Bu sene için zirve yarışının hep içerisinde olmak. Hocamız ilk dört dedi. Ee, Ben de buna katılıyorum. Yani zirveden kopmamak, hep yarışan bir takım olmak ve dediğim gibi yani yarıştan kopmamak açıkçası.
E, Salih Taka. E, hem orta sahada hem de stoperde görev, yapabil- görev yapabiliyorsun. Görev verildiği takdirde bu iki pozisyonu da oynayabileceğini biliyoruz. E, orta saha ve stoperde görev yapabilmek bu gitgeller seni ne kadar etkiliyor?
Açıkçası çok etkilemiyor çünkü daha önce birçok kez oynadım. Stoperde de görev aldım. O yüzden hani iki, iki mevkiye de yabancılık çektiğimi söyleyemem açıkçası. O yüzden hazır hissediyorum. Hocam nerede görev verirse orada elimden geleni yapıyorum ve benim için bir sakıntı oluşturmuyor.
Ee, Okay, ben de artık takımın, sen de söyledin abi, önce Güne Bakış Gazetesi Ezgi Alp. Ee, takımın abiliğini de yapan isimlerden bir tanesinin iki ismi sormak istiyorum. Biri yabancı Olay, orta sahada. Ee, gerçekten büyük takımlarla da anı, adı anılmaya başladı. Bir de Trabzonspor yap, e, altyapısından yetişen Salih Malkoçoğlu var. İki orta sahayı da senin hani bir abi olarak değerlendirmeni isterim. Genç yetenekler gelecek vaat ediyorlar. Sen neler söylemek istersin?
Ee, olaydan başlayayım. Gerçekten hani geldiğinden ilk, geldiği ilk günden itibaren e, hepimizi heyecanlandıran bir oyuncu oldu. Hepimiz Onun ne kadar yetenekli, ne kadar potansiyelli bir oyuncu olduğunu biliyorduk. Maçları oynamaya başlayınca da zaten bunu herkes görmeye başladı. Tabii ki şu an milli takıma da gitti. Onun için çok büyük bir adım. Ee, çok potansiyelli bir oyuncu tabii ki. Takıma da çok katkı sağlıyor. Tabii ki her futbolcunun olduğu gibi herkesin eksik yönleri var. Onun, o da zaten kendi eksik yönlerini biliyor ama e, ne kadar potansiyelli ve geleceği ne kadar parlak bir oyuncu olduğu hiçbir şey değiştirmez. E, Trabzonspor onun için çok önemli bir kulüp. Onun e, bu kariyer basamaklarında onu belki de bir yere taşıyacak olan kulüp. Hocamız da biz de ona yardım etmeye çalışıyoruz açıkçası. Çünkü sonuç olarak oyuncular iyi olduğu zaman takıma da bu olumlu yansıyor. Salih için de e, buranın çocuğu altyapıdan yetişmiş. Çok önemli başarı elde ettiler U on dokuz takımında tabii. Oranın kaptanlığını yapmış e, karakter olarak. Çok olgun bir karakter. E, tabii ki buradaki Trabzonlu oyuncuların burada birazcık daha belki e, sorumlulukları biraz daha fazla diğer oyunculara göre. Daha baskı altındalar belki. E, bunları yönetmesi gerekiyor. Şu ana kadar belki çok şan-, forma şansı bulmasa dahi elbette bulacaktır. O ana, önemli olan o ana hazır olmak. Çünkü futbolda şans geldiği zaman hazır olmanız gerekiyor. Salih bunu yapabilecek bir oyuncu. Zaten çok çalışkan bir oyuncu, profesyonel bir oyuncu. Ee, bunu yapabileceğine inanıyorum. Dediğim gibi tek, e, ihtiyacı hazır olmak. Şu an ufak bir sakatlığı vardı. Onu atlattı. E, atlattı mı büyük ya? Şu an ha, koşu.
Salih. Koşuyor.
<laughs> Ee, dediğim gibi onun da önü çok açık.
Evet. Başka var mı arkadaşlar? Tugay Bey siz, Haluk Bey, yok. Bekir Bey siz. Teşekkürler. Teşekkür ediyoruz.
Ben bir soru daha sorabilir miyim soran yoksa?
Soru mu?
Evet.
Tamam, buyurun.
Ee, tekrar Güne Bakış Gazetesi Ezgi. Ben bir de aile hayatını sormak istiyorum. Çünkü Trabzonspor'a ilk geldiğinde hani bekar ve daha genç bir futbolcuydun. Ancak şu anda hani oğlunla bir de ikinci bir oğlun oluyor, çocuğun oluyor. Buradan hayırlı olsun da diyelim.
Tamam.
E, artık böyle hani aile olarak da gelişiyorsun. Avrupa'da da oynamış, Trabzon'da da hem gençlik hem de aile hayatını gösteren bir oyuncu olarak Trabzon'da e, futbolcu olmak, aile hayatı kurmak nasıl? Çünkü transfer dönemi de yaklaşıyor. Bunlar çok fazla hani haberlere konu olan şeyler. Senden dinlemek isteriz bunu. Trabzon'daki imkanları, futbolcu olmayı, aile hayatını.
Yani açıkçası bu, e, insanın isteğiyle alakalı olan bir şey diye düşünüyorum. Buraya bir yere adapte olmak istiyorsanız onu bir şekilde, e, adapte oluyorsunuz. Burada bizim için bir nebze daha kolay açıkçası. Özellikle benim için daha kolaydı.
E, ailemin de tabii ki onlar ilk defa yaşıyorlar Trabzon'da. Onların adapte olması, şehre uyum sağlaması çok daha kolay. Ama dediğim gibi bu bir yere adapte olmak istiyorsanız burada e, yabancı oyuncularımızdan örnek vermek gerekirse hepsi çok açıklar ve öğrenmek istiyorlar açıkçası işleyişi, hayatı hepsini öğrenmek istiyorlar. Bence en önemli şey bu. E, ya transfer konusunda değinecek olursanız da birçok futbolcu birçok yerden gelip bir, bir yerlere imza atıyorlar. Önemli olan ne kadar açıksınız. Trabzon bunun için çok uygun bir şehir bence. E, doğasıyla, yemekleriyle, kültürüyle, futbol tutkusuyla. E, bir futbolcunun bence bulmak isteyeceği her şey var. E, yeter ki her şey açık olsun.
Okay, e, sen gittikten sonra Trabzonspor şampiyonluk yaşadı. Sen Trabzonspor'la o şampiyonluğu mutlaka yaşamak istiyorsun. Zorlu bir fikstür de bekliyor Trabzonspor. Süper Kupa finalleri de, yarı finalde oynanacak. Türkiye Kupası başlayacak bu arada. Yoğun bir tempoya gireceksiniz. Bu arada Trabzonspor hiç kimsenin gerçi beklemediği bir performansla zirvede yer alıyor. Şampiyonluk şansını ve bu zorlu fikstürü, önümüzde de dört maçlık zorlu bir fikstür var. Bunları da bir değerlendirir misin?
E, tabii kritik bir döneme giriyoruz lig açısından. Dediğim gibi zirvede olmak istiyoruz. Kopmamak istiyoruz. O yüzden bu maçta belirleyiciliği bizim için önemli. O yüzden burada herkese ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum açıkçası bütün oyunculara. Dediğiniz gibi sezon başında belki de ümitler, ümit olarak e, çok fazla beklenti yoktu. Bunu bütün e, hem medyadan hem de taraftarlardan e, çok beklenti olarak çok yüksek değildi ama e, bu buradaki insanlar, hocalarımız, oyuncularımız e, bir şekilde bunu başardık ve seviyeyi bir yere kadar getirebildik. Tabii ki sezon uzun. E, bu dönemde onlardan bir tanesi. Bir süper kupamız var. O kupayı almak istiyoruz açıkçası. E, kritik bir dönem. İyi hazırlanacağız, iyi antrenman yapacağız. Mental hem fiziksel olarak hazır olmak lazım tabii ki.
Evet, teşekkür ediyorum.